Yamaç paraşütü, dağcılık, bisiklet, su sporları ve daha fazlası Uluslararası Doğa Sporları ve Kültür Festivali'nde bir araya gelecek. Bafra Belediyesi tarafından bu yıl beşincisi düzenlenecek Kapıkaya Fest 30 Temmuz'a kadar ziyaretçileri ağırlayacak. Çeşitli spor dallarını aynı ortamda buluşturan festival için hazırlıklar sürüyor.
Türkiye'nin en önemli festivallerinden birisi, Karadeniz'in en büyük festivali Kapıkaya Festivali'ne hazırlığımız devam ediyor. Uzun bir süredir ekibimizle birlikte bunun hazırlığı içindeyiz. Bafra'nın tarihini, kültürünü, sosyal yönlerini tüm dünyaya, ülkemize tanıtmak için böyle bir festivale ev sahipliği yapıyoruz.
Festivalde profesyonel ve amatör sporcuların yanı sıra spora ilgi duyan bireyler de doğal bir ortamda buluşacak. Kapıkaya Fest, adrenalini yüksek doğa sporları ve Bafra'ya özgü tüm güzellikleri Türkiye ve dünya gündemine taşıyacak.
Bu sene özellikle yamaç paraşütünde havada kalma süresiyle ilgili yarışmalarımız olacak. Kanatlı uçuşta gene aynı şekilde yarışmalarımız var. Su sporlarımız var. Dağ bisikletinde gene yarışma var ödüllü. Foto safarimiz var. Birçok etkinlik ve yarışmayı içerisinde barındırıyor Kapıkaya Festivalimiz.
Festivalde katılımcılar kültürel pek çok etkinlik ve konserlerle güzel vakit geçirme olanağı bulacak.